Vallahi komiserim, ne diyeyim artık size? Ben suçlanmaktan bıktım, bunlar bana iftira atmaktan bıkmadılar. Ama bu adamın da bir sabrı var değil mi? Ha, sonuçta ne oldu? Yaptıkları yanlarına kâr kaldı mı? Kalmadı tabii. Gerçek açığa çıktı. İşte bakın, siz de kendi gözünüzle görün. Ne yazıyor mesajda? Kemal abi, hırsızlığı yapan Defne. İşte bu kadar.
Okumam yazmam var beyefendi. Yani ne demek istiyorsunuz?
Yani ya, bu adam masum diyorum. Beni boşu boşuna içeri attınız diyorum komiserim. Bu kız anasının altınlarını çalmış, suçu da benim üstüme atmış diyorum.
Telefon mesajıyla hiç kimseyi suçlayamazsınız. Tanık olarak getirirsiniz buraya, ifadesini alırız.
Tanık derken, benim üvey... Yani üvey derken öz evladımdan da ileri çocuğum Eylül'ü mü söylüyorsunuz komiserim?
O mesajı kim yazdıysa işte. Gelsin buraya, ne biliyorsa anlatsın diyorum.
Tamam komiserim, siz hiç merak etmeyin. Şimdi tuttuğum gibi hemen karşınıza getireceğim onu.
Hadi bakalım.
Köfte ekmek koydum beslenmene. Ye bitir onu, tamam mı anneciğim?
Tamam anne. Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle. Dikkat et karlara.
Ah, tamam.
Bir çay daha koyayım mı Fatma abla?
Vaktin varsa koy hadi.
Nazan Hanım uyanmamıştır daha. Senin de hakkını ödeyemem abla. Çok idare ettin beni.
Aşk olsun Mesude. Lafı mı olur kızım? E kaç yıllık komşuyuz burada biz.
Metin'i de yuvaya vermem lazım aslında ama para yok.
Kızım ben nasıl olsa evdeyim. El kadar bebeğin bana ne zararı var? Hem biliyorsun çok seviyorum onu, beni oyalıyor.
Allah razı olsun.
Kemal eve geliyor mu?
Yok, gelmiyor.
Peki boşanacak mısın? Ne karar verdin?
Gene ne unuttuysa. Geldim kızım, geldim. Sen mi geldin? Ne oldu? Niye geldin?
Ha, tribin devam ediyor yani. İyi, sen bilirsin. Ben maruzatımı anlatayım da. Aha, bak kızın ne mesaj atmış bana. Kendi gözlerine göre.
Defne annesinin mücevherlerini mi çalmış?
Ya gördün mü? Ne komplolar kurulmuş bu adama, ne komplolar. Ama ben ne yaptım? Hemen karakola gittim, şikayet ettim. Yalnız mesajda olmuyormuş Mesude. Komiser mesajı görünce aman Kemal dedi, koş hemen bu mesajı atanı bana getir. Hemen ifadesini alalım, gerçek suçluyu içeri atalım. Ama senin kızın bana tavırlı biliyorsun. E, gidelim de şunu beraber ifade vermeye götürelim. Olmaz mı ha?
İyi madem. Fatma ablaya yolculayayım, geliyorum.
E, tamam ben takside bekliyorum seni.
Ben binmem senin arabana. Param bitince indiriyorum.
İnat etme be kadın. Allah Allah.
Dolmuşla geleceğim ben.
Kızı ayrı dert, anası ayrı dert. Ondan sonra bu Kemal neden kötü? Ha!
Gel.
İyi günler Neriman Hanım. Ben Eylül'ü görecektim ama ortalıkta kimseler yok.
Arkadaşları kaza geçirmiş akşam. Hepsi basıp gitmişler yurttan. Bostan korkuluyum ya, bir haber vermek yok. Ben de onları bekliyorum. İnsan bir telefon açar. Yani mesuliyetleri bende sonuçta. Bir şey olsa ben müfettişe ne cevap vereceğim?
Kim kaza yapmış ki?
Şu okuldaki Hademe'nin oğlu. Adını hatırlayamadım şimdi. Hani böyle boylu poslu bir çocuk. O.
<gasps> Emine ablanın oğlu. Ah, vah vah. Kadın mahvolmuştur şimdi. Kolay gelsin size.
İyi günler.
İyi günler. Çocuk yurtta değil. Gökhan vardı ya arkadaşları. Hani dövdüydü seni.
Ya ben çocuk diye el kaldırmadım ona Mesude. İkide bir dövdü dövdü. Lütfen yani. Ee, ne olmuş zibidiye?
Zibidi deme yazık. Kaza geçirmiş gece.
Aman boş ver Mesude. Hani Eylül? Eylül nerede Eylül?
Ve o da arkadaşının yanına gitmiş hastaneye.
Ya bizdeki şansa bak arkadaş. Tam kaza yapacak günü buldu.
Sen bu kadar duygusuz değildin Kemal. Ne oldu acaba sana? Ya da hep böyleydin de ben mi görmedim?
Gerçi karısını internete koyan adamdan ne beklenir ki?
Ya aman boş ver şimdi onu Mesude, boş ver. Kız Eylül, gel kız buraya. Karakola gideceğiz, ifade vereceksin. Hem anlat bakalım o mesajda yazdıklarını bana ha?
Ben sana mesaj falan atmadım.
Ha, ben sana mesaj falan atmadım. Bu ne? Ha? Bakalım atmışım mı, atmamışım mı? Görelim. Ha? Kemal abi, mücevherleri Serkan'ın kardeşi Defne çaldı. Ha, buyur.
Bana bak sapık Kemal. O mesajı Eylül atmadı, tamam mı? Aha bu kız attı. Söylesene lan sen de. Ben attım desene.
Ne diyorsun sen be?
Bu çırpı kim lan? Tanımam etmem.
Ben biliyorum sen attın. Söyle hadi ben attım de. Bırak be.
Ben mesaj falan atmadım. Saçmalamayın.
Yılan ya.
Dalga mı geçiyorsunuz lan siz benimle? Yürü kız karakola.
Ya bırak git buradan.
Yürü kız, yürü.
Ya bırak ulan bırak. Defol.
Bana bakın. Beni delirtmeyin. Kırarım kolunuzu bacağınızı, olacağı olur ha.
Ya defol git buradan pis sapık!
Ee, yeter be!
Hop! Kemal Efendi. Bu çocuğa ceza lazımsa ben veririm. El kaldırtmam ben evladıma.
Sen de mi beni itip kalkmaya başladın Mesude? Kemal'ine ha?
Ne yapayım? El kadar çocuğa el kaldırmaya utanmıyorsun.
Bana bak kız. Vallahi de billahi de. Şart olsun ki boşarım seni, şart olsun, duydun mu?
Boşamazsan adam değilsin be. Yürü git. Eylül. Gökhan nasıl kızım?
Anne durumu çok ağırmış.